Mudanya, Barışın ve Kardeşliğin Başkenti. Cümleten selamun aleyküm. Bugünkü açılışımızı memleketim Mudanya'dan yapıyoruz. Bir değişiklik yapayım dedim. Ya şu güzelliğe bakar mısın? 13 Mayıs 2022 Cuma günü bugün. Sabah saat 6. Şu denizin güzelliğine bakar mısınız? Sesi güzel, kokusu güzel, manzarası zaten süper. Sabah burada bir yürüyüş yapıp sakin sakin denizi seyredip keyfini çıkarayım dedim. VASIF abi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Mudanya'da ya o kadar güzel ki şu denizin sabah sabah sakin manzara. Ya Hamburg'da Elbe Nehri'ne bakıp güya hoşumuza gidiyor ama bu tabi bambaşka. Hele şu yosun kokusu muhteşem. Biraz da şu Mudanya'mızın sahilden çekelim. Biz gene denize doğru bakalım. Biraz da Mudanya'dan bahsetmek istiyorum. Yani biz çocukken tabii Mudanya bambaşkaydı. 8-10 bin nüfusu olan bir yerdi. Şimdi bilmiyorum, 100 bin vardır herhalde. Her yer apartman dolu. Müstakil ev doğru dürüst hiç yok. Kimse kimseyi tanımıyor. Eskiden herkes birbirini tanırdı. Yani biraz değişik. Çok değişti yani. Fakat denizin güzelliği hep aynı. Marmara Denizi.
Ne yazıyormuş burada? İskeleden denize atlamak can güvenliği açısından tehlikeli ve yasaktır. Eskiden burada millet yüzerdi. Vay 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 vay. Deniz kenarı sırf yeme içme yeri. Bir yerden de güzel, ne ararsanız var. Aç kalmazsınız yani burada. Çocukken rahmetli dedemin balık teknesi vardı. Onunla hep çıkardık böyle bu denizi seyretmeye. Bu sakin suda o kayıkla dolaşmak o kadar hoşuma giderdi ki. Şimdi tabii ne kayık var ne bir şey. Ve bu denizin dibi gözüküyor değil mi? Gerçi dikkatli bakınca gene gözüküyor. Neyse şöyle yolumuza devam edelim. Saatte rahat çekim yapabiliyorum. İnsanlar yok. Burası yoksa öğleden sonra şimdi iyice kalabalıklaşır. Böyle rahat çekim yapamıyor insan o zaman. Şuraya bakar mısın ya? Ay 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 ay. Buranın eski halini iyi bildiğim için çocukken yani keşke o eski resimler olsa da bir kıyaslayabilsek. Selamünaleyküm. Var mı balık? Kolay gelsin.
Evet, şimdi geldik Mütareke Meydanı'na. Burada bu güzel eski evler hala var. Bu tarafta Giritli Mahallesi oluyor. Çok güzel bu eski evler burada kaldı. Bu da mütarekemiz. Bakım yapılıyor. O yüzden demek ki böyle görünüm hiç güzel değil ya. Neyse, bakım olup bittikten sonra yazın Allah kısmet ederse gelince gene bir çekeriz. Evet. En sevdiğim yerlerden burası oluyor yani Mudanya'nın Giritli Mahallesi. Şu güzel eski evlere bakar mısınız? İnşallah burası böyle değişmez, böyle apartmanlar buraya da yapma müsaadesi vermezler. Böyle her ev arasından denizi görüyorsunuz. Yani bir nevi bu evler yalı. Ah, köpekler de dinleniyor. Ne güzel evler. Bizim çocukluğumuzun evleri Mudanya'da hep böyleydi. Bu yukarıki tarafları bir çeksem felaket. Beton yığını. Meze evi. Her aralıktan deniz gözüküyor. Burada ilk apartmanlar başladı. Şuraya bakın. Ne kadar güzel. Ahşap.
Burada da hala eski tür evler var. Şu arkalardan tepeler gözüküyor hafiften, apartmanlar. Başladı apartmanlar. Evet, burada apartmanlar var. İnşallah devamı gelmez. Buradan bu güzellik korunur inşallah.